Orta Asya Cumhuriyetleri ile ilgili bazı bilgiler vermek istiyorum. Kazakistan yine en büyük ülkelerden bir tanesi. Kazakistan'da çay ikramını beklemeden, ev sahibinizin size yapacağı çay ikramını beklemeden ayrılmak gerçekten büyük bir kabalık olarak görülür. Kazakistan'da çay genellikle yarım fincanı yarım doldurarak ikram edilir. Eğer ev sahibiniz fincanı tam olarak doldurduysa artık sizin gitme zamanınızın geldiğini hatırlatmak istiyordur. Yine Kazaklarda şapka çok önemli bir unsurdur ve şapkayla oyun oynamak, şapkayla ne bileyim alay etmek hoş karşılanan bir davranış değildir. Bir de onların geleneklerine göre de kapı eşiğinde kesinlikle vedalaşılmaz.